Çok iddialar var, gelen sorular da var. Şöyle keşke bana bir son dakika verseniz. <laughs> Ee, Portekizli teknik, yani yeni Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Pinheiro olduğu iddiaları var. Şenol Güneş mi olacak iddiaları var. Ee, ben size sormak istiyorum. Bir gelişme var mı? Bir netlik var mı bu konuda?
Ee, e, şöyle söyleyeyim, Bruno e, yakın tarihte burada olacak, hiç büyük sürpriz olmazsa e, yakın tarihte İstanbul'da olacak. Beşiktaş, şöyle söyleyeyim, e, finansal sürdürülebilirlik ve sürdürülebilir başarı çok önemli.
Tabii.
E, kulüplerimizin, yani, e, Türkiye Ligi'nde kulüplerimizin finansal olarak artık e, sürdürülebilir bir noktada olmadığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla da aynı şeyi zorlamanın hiçbir anlamı yok. Kulüp olarak artık ya, çoktan yapmamız gereken şeyi yapacağız. E, genç, dinamik e, bir e, kadro oluşturacağız. E, dünyadaki genç futbolcuların daha büyük takımlarda, Avrupa'daki e, liglere transfer olabilmek için tercih edeceği bir e, kulüp halinde getirmemiz gerekiyor. E, futboldan da e, nitelikli futbolcuları e, doğru şekilde kaynağında tespit edip burayı artık gider alanı değil gelir alanı haline e, dönüştürmemiz gerekiyor.
Doğru.
Köklü bir değişim süreci içerisindeyiz. Her değişim gibi bu da e, tabii tepkiler alıyor. E, ama e, biz doğru bildiğimiz, e, yok, duygularımızla hareket etmeyeceğiz tabii ki.
Evet, evet. Ama duygusal <laughs> bir toplumuz dediğiniz gibi.
Yani netice futbol şöyle, taraftarlık, ben de e, bir taraftar olarak baktığım zaman irrasyonel e, hareket edebiliyorum.
Evet.
İrrasyonel bir alanı rasyonel bir şekilde idare etme sanatını göstermeye çalışıyoruz.
Doğru.
Umarım başarılı oluruz. Başarılı, ol, başarılı olursak bu Türkiye'deki diğer kulüpler için de örnek teşkil edecek ve Türk futbolunda büyük bir değişime yol açacaktır.
Gerçekten çok zor.
Ben başarılı olacağına inanıyorum.